U19 Elit A Ligi 19. hafta mücadelesinde Fenerbahçe İstanbulspor'u konuk ediyor. İki takım 11'leri sahada yerlerini alıyor. Karşılaşmanın gözlemcisi Volkan Kızılay. Mücadeleyi Şakir Kepekçi yönetecek. Yardımcılıklarını Mete Topçu ve Mesut Çerko yapacak. Karşılaşmanın dördüncü hakemi Elif Köroğlu. Sarı lacivertli ekibimiz kalede Furkan Onur Akyüz'le mücadeleye başlayacak. Recep Efe Koçak, Yusuf Kocatürk, Jorginho, Ahmet Necat Aydın, Enes Şanlı, Muhammed İmre, Efekan Karayazı, Bora Aydınlık, Ensar Brahic ve Emirhan Arkutçu 11'ini görüyoruz Sarı lacivertli ekibimize teknik direktör Burhan Alıcı. Volkan Kızılay'ın ilk düdüğü geldi U19 Elit A Ligi'nde 19. hafta mücadelesi Fenerbahçemiz İstanbulspor'u konuk ediyor. Sarı lacivertli ekibimize başarılar diliyoruz. Köşe vuruşu kullanacak Fenerbahçe. Savunmadan kısa paslarla çok iyi çıktı. Sarı lacivertli ekibimiz Bora'yla hata sürükledi. Ali İhsan'ın yatarak müdahalesi, köşe vuruşu kullanacak Fenerbahçe. Ön direğe doğru geldi. Savunma uzaklaştırdı. Brahic, Enes bir orta daha ceza sahasına doğru. Çift yumruk. Jinho vurdu, savunma. Bora'nın vuruşu, havalandı top. Yusuf kafayı vuruyor. Mücahit. Jinho sol tarafa. Ali İhsan'ı geçti. Bora. Oyun alanı içerisinde topu kontrol etti. Ali İhsan karşısında Bora. Bora son çizgiye indi. Geçti rakibini. Bora çevirdi. Ensar Brahic. İkinci hamle gol! Ensar Brahic. 30. dakika. Fenerbahçe İstanbulspor karşısında 1-0 öne geçiyor. İşte gol. Ali İhsan'ı böyle geçti. Bora pasını aktardı. Kale sahasında Ensar Brahic ilk müdahalede Mücahit başarılı ama sonrasında topu filelerle buluşturuyor Ensar Brahic. Gol farklı açılardan tekrar tekrar ekranlara geliyor. Yusuf tek top. Jinho sol tarafta Necat. Bora hemen önündeydi. Muhammed hareketlendi. Bartu topa yakın. Mücahit'le oynadı. Mücahit'in pası kısa düştü. Muhammed araya girdi. Ensar Brahic vurdu. Yandan avuta gitti. Evet, karşılaşmanın dördüncü hakemi Elif Köroğlu. Tabelayı kaldırdı. En az 2 dakika daha devam edecek. Bu arada ilk yarıda son düdük. İkinci yarıda ilk düdük geldi mücadeleye. İkinci yarısına İstanbulspor başladı. Jorginho iki oyuncunun arasından çıktı. Son çizgi yaptı ortasını. Ensar Brahic sekti top. Bartu. Tunahan. Raymond ceza sahasında. Raymond çapraz pozisyon. Furkan sonrasında Necat.
Recep baskı var, uzun oynadı ileriye. Sol tarafta Muhammed, ondan önce Bartu. Bu Bora kafayla indirdi, Çağrı. Pası geçmedi Ahmet Safa. Üst üste pas hataları Necat. Solunda Bora bıraktı topu ona. Bora ceza sahasına girdi. Yerden çevirdi. Kaan, ondan önce savunma. Biraz önce ikinci gole yaklaştığımız pozisyon. Pasını verdi Bora. İki oyuncunun arasında yerde faul bekliyor. Düdük gelmedi. Muhammed araya girdi. Ahmet Safa'dan kurtardı topu. Muhammed. Şimdi pası. Çağrı alabilecek mi ceza sahasında? Duran araya giriyor. Kademede başarılı. Taş Fenerbahçe'nin Kaan. Jinho. Jinho rakibini geçemedi. Efekan havalandırdı ceza sahasına doğru. Çağrı'dan önce Mücahit. Eliyle oyunu hızlandırdı. Yusuf Ali. Yusuf Ali Necat'ın üzerine gitti pası. Hasip topun üzerine bastı. Tekrar aldı topu Hasip, bıraktı Yusuf. Yandan out'a gidiyor şutu. 75. dakika, kale vuruşu kullanacak Fenerbahçe'de Furkan Onur Akyüz. Pozisyon ekranlara geliyor bir kez daha. Sağ tarafta Kaan aldı topu. Pasını da aktardı. Erkan Arda ceza sahasında. Erkan Arda vurdu. Top yan ağlara çarptı. Out'a gitti. 76. dakika. Bir kez daha ikinci gole yaklaştı Fenerbahçe. Bu pozisyonda istediği gibi vuramadı topa. Jinho çıktı, aldı topu. Jinho, Jinho yerden çevirdi. Erkan Arda vurdu. Az farkla out'a gitti. Üst üste gol pozisyonları. Erkan Arda Çağdaş'la Fenerbahçe ikinci gole bir kez daha yaklaştı. Savunmanın arkasına Yusuf bırakmadı. Yusuf Ali İstanbulspor'da araya girdi. Kaleye vurdu Furkan. Raymond ceza sahasında, tehlike devam ediyor. Bir kez daha Furkan. 83. dakikada Furkan kalesinde gole izin vermedi. Yusuf'un bu şutunu ilk hamlede çevirdi. Ardından Raymond'un ortasında da çıktı kalesinden ve topu kontrol etmeyi başardı. Furkan uzun gönderdi. Emir ve Kaan arasındaki hava topu mücadelesi. Jinho'da kaldı top. Sol tarafta Bora top bekliyor. Jinho rakibine attı çalımını. Şimdi Muhammed. Efekan hemen yanındaydı. Onunla oynadı. Erkan Arda sağ tarafta Kaan. İyi paslar Fenerbahçe'den. Kaan Akyazı Erkan'ın koşu yoluna doğru. Erkan Arda bir çalım sonrasında Emir kademeye geldi.
Son olarak Emir'den top dışarı çıkıyor. Furkan uzun gönderdi. Kerem topa yakın. Mücahit kontrol etti. Necat ellerini kaldırdı, top istiyordu. Ona doğru Kerem kalecisiyle oynadı. Mücahit uzun gönderdi. Uzatma bölümü birazdan gösterilecek. Evet, şimdi dördüncü hakem Elif Köroğlu karşılaşmanın sonuna en az 4 dakika daha ilave edildiğini gösteren tabelayı kaldırdı. Çağrı baskıyı yaptı. Şimdi orta alanda top Fenerbahçe'de. Efekan uzun oynadı. Çağrı Fedai. Çağrı kontrol etti topu. Çağrı pas verecek arkadaşını arıyor. Erkan kendisini gösterdi. Erkan Arda. Erkan Arda son çizgide. Muhammed. Muhammed iki oyuncunun arasından çıkamadı ve mücadelede son düdük geliyor. Fenerbahçe U19 Elit A Ligi 19. hafta mücadelesinde İstanbulspor'u konuk etti. 30. dakikada Ensar Brahic'in kaydettiği golle Fenerbahçe sahadan 1-0 galip ayrılıyor. 3 puan Sarı lacivertli ekibimizin. 17. mücadelenin ardından ligde puanını da 32'ye yükseltiyor. İşte gol ekranlara geliyor. Bora böyle çevirmişti. Ensar Brahic'in ilk hamlesi. Mücahit kalede başarılıydı ama sonrasında kale sahası içerisinde topu filelerle buluşturmayı başardı Ensar Brahic.